Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda 16 Kasım 2024 tarihinde 12 burcun yorumu yer alacaktır. Keyifli izlemeler ve dinlemeler dilerim. Koç burcu. Gün yavaş ve sıkıcı başlayacak, hemen çalışmaya başlamak istemeniz pek olası değildir. Ve buna gerek yok. Sevdiklerinizle iletişim kurma, eski arkadaşlarla ortak işleri ve planları tartışma ve sadece hayal kurma fırsatı olacak. Bütün bunlar olumlu bir ruh hali kazanmanıza yardımcı olacak, ruh size ilham verecek ve yakında kendinizi dünyayı kurtarmaya hazır hissedeceksiniz. Birçok önemli iş sorunlarını çözebileceksiniz, enerji seviyeniz de artacak ve onu doğru yöne yönlendirebileceksiniz. Meslektaşları ve iş arkadaşlarıyla ilişkiler özellikle başarılı olacak, hedeflerinize kolayca ulaşacak ve liderlik nitelikleri gösterebileceksiniz. Bazı Koç burcu hem iş hem de ev sorunlarıyla aynı anda uğraşmak zorunda kalacak ama sonunda her şey yoluna girecek. Dikkatli olun ve iyice düşünün, kişisel yaşamınızda duygusal dalgalanmalar mümkündür. Sakin kalmaya ve sorunları akıllıca çözmeye çalışın. Daha önce zor görünen bir görevi üstlenebilirsiniz. Bugün pek çok şeyi iyi yapacaksınız, yıldızların desteği sayesinde. Hem tanıdık hem de tamamen yeni konularda başarılı olacaksınız. Bir koçun sezgisi özellikle keskin olacaktır. Onun tavsiyesi sayesinde burç temsilcileri hata yapmayacak. Planlanan maliyetler muhtemeldir. Büyük ihtimalle sevdiklerinizi veya sevdiklerinizi memnun etmek için eğlenceli bir aile etkinliği düzenliyorlar. Bu, kişiyi destekleme arzunuza bağlı olacaktır. Karar vermek için acele etmeyin. Bir önemli şeyi yapmadan önce iki kez düşünün, sözlerinizi yerine getirebileceğinize dair en ufak bir şüpheniz varsa söz vermeyin. İş yerinde ve evde anlaşmazlıklar mümkündür, ancak daha sonra önünüze yeni fırsatlar açılacak ve sevinç için nedenleriniz olacak. Hem iş hem de kişisel ilişkilerde daha iyiye doğru değişiklikler mümkündür. Başkalarıyla iletişim kurmak daha kolay olacak. Günün ikinci yarısı birçok sürprizi beraberinde getirecek. Özellikle son dönemde sevdikleriyle ilişkilerinin gelişmesinden pek memnun olmayan Koç burcunu pek çok sürpriz beklenmektedir. Tüm sorunların çözümünün sandığımızdan çok daha kolay olduğu ve birçok zorluğun nedeninin basit bir yanlış anlaşılma olduğu ortaya çıkabilir. Boğa burcu. Yoğun bir gün sizi bekliyor, belki beklenmedik işler nedeniyle öğleden sonra için planlanan toplantıları veya bazı eğlenceleri iptal etmek gerekebilir. Ama merak etmeyin, Her şeyin üstesinden mükemmel bir şekilde geleceksiniz ve yine de iyi vakit geçireceksiniz. Maddi konularda ilerleme kaydedebilirsiniz. Ancak yeni finansal yatırımlara dikkat edin. Hayatınızda yeni fırsatlar ortaya çıkıyor ve kişisel ilişkilerde de olumlu gelişmeler mümkün. Zamanla olumlu eğilimlerin etkisi artacaktır. Yıldız seven boğalar, burç temsilcilerinin gizli dileklerinin gerçekleşmesine özel bir iyilik yapacaktır. Deneyimleri size yardımcı olan arkadaşlarınızın tavsiyelerini dinlemek faydalı olacaktır. Bu tür insanların tavsiyeleri çok faydalı olacak ve bunları zamanla alacaksınız. Çözülmesi uzun zaman gerektiren birçok sorunla uğraşmak zorundasınız. Herhangi bir sorunla hızlı bir şekilde başa çıkabileceksiniz ama etrafındakiler her zaman dikkatinizi dağıtacak. Bu nedenle detaya dikkat edilmesi gereken faaliyetlerde bulunmamalısınız. Meslektaşlarınızla iyi gitmeyecek küçük anlaşmazlıklar mümkündür. Ancak büyük çatışmaların yaşanması pek mümkün görünmüyor. Evli boğalar, sevdiklerinin özel ilgi göstermesini gerektiren günlük meselelerle uğraşmalıdır. En sevdiğiniz bir iş gününün ardından sakin moda geçmenize ve stresi azaltmanıza yardımcı olacaktır. Öğleden sonra serinkanlılığınızı korumak zor olacak. Bu dönemde son derece hassas olacaksınız. Her türlü küçük şeye çok sert tepkiler verebilirsiniz. Boğa burcunun yanında sevdikleri varsa endişelerle baş etmesi daha kolay olacaktır. Ancak duygularınızın çağlayanına dayanamayacağını düşünmeye değer. İkizler. Gün keyifli buluşmalarla başlayacak. Belki arkadaşlarınız ya da özlediğiniz bazı eski tanıdıklarınız ziyarete gelecektir. Evet, davetsiz gelecekler ama hediyelerle ya da daha iyisi, güzel haberlerle gelecekler. Büyük ihtimalle eski borçlarınız ve birine ödünç verdiğiniz şeyler iade edilecektir. Her şey yolunda gitmeyecek, ancak iyi bir ruh hali, dayanıklılık ve iyimser bir tutum, herhangi bir sürprizi kabul etmeyi kolaylaştıracaktır. Beklediğinizden daha fazlasını yapabileceksiniz meslektaşlarla. İlişkiler başarılı bir şekilde gelişecektir. Bu nedenle kolektif etkileşim gerektiren görevleri üstlenmekten kaçının. Ofis ekipmanlarında küçük sorunlar ortaya çıkabilir. Ancak bunlar hızla ve fazla çaba harcamadan çözülebilir. İletişim becerilerinin ön planda olacağı bir gün işinizde ve kişisel ilişkilerinizde başarılı olabilirsiniz. Ancak sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Özellikle zihinsel aşırı yüklenme riski vardır. Gün meşgul olacak, sadece kendi işinizle değil, başkalarının işleriyle de.
Meşgul olmalısınız, zor durumda olanlara yardım etmeniz gerekecek, başkalarının davranışları sizin için her zaman net olmayacaktır. Ancak müdahaleci sorulardan ve eleştirel yorumlardan uzak duracaksınız, birçoğu buna minnettar olacak. Öğleden sonra bazı önemli konuları düşünmek için iyi bir zamandır. Şu anda birçok ikizler burcu planlara ve yakın gelecekte ne yapacaklarına karar verecek, sizi iyi tanıyanlar, tercihen evli ikizlere danışmalı, ekonomik sorunları akrabalarıyla birlikte çözmelidir, böylece birikmiş küçük görevlerle başa çıkabilir ve birlikte güzel vakit geçirebilirsiniz. Zamanınızı boşa harcamak istemeyeceksiniz ve muhtemelen pek çok yararlı şey yapacaksınız. Özellikle ilginç bir şey yapma fırsatına sahip olacaksınız. Bu sayede çok şey öğrenecek ve alışılmadık insanlarla tanışacaksınız. Romantik veya arkadaşça bir ilişkinin başlangıcı mümkündür. Anlaşmalar yapabilir ve ihtiyacınız olanı satın alabilirsiniz. Bu aynı zamanda sevdiklerinizle kısa bir yolculuğa çıkmak için de iyi bir zamandır. Günün ikinci yarısında birçok endişeniz olacak ve bunlarla tek başınıza uğraşmak zorunda kalacaksınız. Görevler zor olabilir ancak aşılmaz engeller olmayacaktır. Yengeç Burcu. Duygusal arka plan dışında gün herkes için güzel olacak, en ufak bir şey ruh halinizi mahvedebilir, diğer zamanlarda farkına bile varmazsın. Bir şey hakkında endişelenme eğiliminde olacaksınız, hala endişelerimizle başa çıkıyorsanız. O zaman hayat yakında düzelecek, neşe için nedenler olacak ve yeni fırsatlar açılacak, gün iş toplantıları ve iş konularının tartışılması için uygundur, büyük olasılıkla yararlı tanıdıklar edineceksiniz. Bu sayede yakında iş hayatınızda bir atılım elde edeceksiniz. Bazı yengeç burcu çok cazip iş teklifleri alacak, daha fazla kaygı olacak, ancak geliriniz de önemli ölçüde artacaktır. Bugün aile ve ev ile ilgili konular ön planda olabilir, duygularınızı kontrol etmekte zorlansanız bile sabırlı olmanız önemlidir. Finansal konularda bir kadar dikkatli olmalısınız, fazla yorulmamaya çalışın. Seyahat eden yengeçler daha dikkatli olmalı, yolda hoş olmayan olaylar beklenmediktir. Gecikmeler, can sıkıcı kayıplar mümkündür, birbirinizi mükemmel bir şekilde anlayacaksınız. Anlaşmazlıklardan ve tartışmalardan kaçınacaksınız, İyi haber muhtemel, hem siz hem de sevdikleriniz için önemli olacaktır, sevdiklerinizle İlişkileriniz uyumlu bir şekilde gelişecek, daha fazla uzatmadan birbirinizi anlayabileceksiniz. Küçük anlaşmazlıklar bile ortaya çıkmayacak, eski arkadaşlarla tanışmak güzel olacak, konuşulacak pek çok ilginç konu olacak ve birçok yengeç burcu diğer insanlara karşı aşırı derecede eleştirel olma eğiliminde olacaktır. Tamamen sorumluluk alanınıza giren tanıdık. Günlük görevlere odaklanın, planlanan bütçenin dışına çıkma olasılığı olduğundan spontan satın alımlardan kaçının, Günün ikinci yarısı özellikle arkadaşlarla iletişim açısından uygun olacaktır. Eski sınıf arkadaşlarınızla veya diğer öğrencilerle tanışma şansınız varsa bunu kaçırmayın, çok ilginç olacak ve okul sevgisi yeni bir güçle ateşlenebilir. Aslan Burcu. Zengin yaşam deneyiminiz bugün başkaları için faydalı olacak, tavsiyeyi her zamankinden daha hızlı alacaklar ve hatta bazıları ona uyacak, ancak en iyi kararları kendi başınıza veremezsiniz ve can sıkıcı hatalar yapabilirsiniz, neredeyse anında düzeltilebilirler, ancak yine de çaba gerektirecektir. Bu, toplayabileceğiniz tüm dayanıklılığı gerektirecektir. Ruh halinizdeki bir değişikliğin ve başkalarına karşı eleştirel bir tutumun, meslektaşlarınızla ortak bir dil bulmanıza yardımcı olması pek olası değildir. Yönetimin dikkatini çekmeyin ve büyük işler başlatmayın, mevcut görevlere dikkat edin. Belgelerde hata olup olmadığını kontrol edin ve başladığınız işi bitirin. Kariyer alanında bir önemli ilerleme elde edebilirsiniz. Liderlik becerilerinizi ön plana çıkarın ve yeni projelere odaklanın. Romantik ilişkilerde biraz daha açıklık ve dürüstlük gerekiyor. Harika bir gün sizi bekliyor. Gün, önemli ve ciddi işler yapmak için mükemmeldir. Birçok aslan, daha önce herkesi şaşırtan görevlerle başa çıkabilir. Birinden yardım isterseniz muhtemelen ulaşamazsınız. Büyük olasılıkla yararlı tanıdıklar olacak. Sizinle benzer ilgi alanlarına ve hedeflere sahip insanlarla tanışacaksınız. Günün ilk yarısı özellikle yoğun geçecek. İkinci yarısı ise saat 1'e kadar sakin geçecek. Belki her şeyi bir kenara bırakıp rahatlamak istersiniz. Günün ikinci yarısında birçok aslan burcu önemli görevlere odaklanmakta zorluk çekecektir. Ama yine de en azından en temel şeyleri yapmaya çalışın, yakın arkadaşlarınız veya sevdikleriniz. Bir kişinin ilgi ve desteğine ihtiyaç duyacaksınız. Kolay ve keyifli bir gün sizi bekliyor. En zor görevlerle bile mükemmel bir şekilde başa çıkacaksınız. Başkalarının geri çekildiği yerde başarılı olabileceksiniz. Mali sorunlar çözülebilir. Burada sezginizin talimatlarını takip ederseniz yanılmayacaksınız. Sevdiklerinizle iletişimin keyfini çıkaracaksınız. Bir ev partisinin arkadaşlar için bir parti için bir sebep olması mümkündür. Beklenmedik teklifler veya çok iyi haberler alabilirsiniz akşamları. Sevdiklerinize daha fazla ilgi göstermelisiniz. İlişkileri açısından önemlidir. Başak Burcu. Sabah çalışmaya başlayın ve öğlene kadar planladığınız her şeyi tamamlamış olacaksınız. Çevrenizdeki insanlar size müdahale etmeyecek ve dikkatinizi dağıtmayacaktır. Neredeyse hiç kimsenin yardım teklif etmeyeceği doğrudur.
Ancak buna ihtiyacınız olmayacak. Gün ortası alışveriş yapmak ve maddi sorunları çözmek için uygundur. Parayla ilgili her konuda sezgileriniz bu dönemde son derece keskin olacak, iyi bir şey beklemediğiniz durumlarda dahil olmak üzere iş toplantılar başarılı olacak. Her türlü zor durumda sizi desteklemeye hazır yeni müttefikler ve ortaklar bulma şansınız olacak. Genellikle başkalarından çok talepkar olanlar üzerinde bile iyi bir izlenim bırakacaksınız. Gün boyu düzenli ve disiplinli olmak işlerinizin sorunsuz ilerlemesine yardımcı olacaktır. Kişisel ilişkilerde ise küçük yanlış anlamaları önlemek için daha fazla iletişim kurun, işlerinizin çoğu iyi sonuçlanacak. Bugün tamamen yeni görevler üstlenmek, daha önce zor görünen görevlerle başa çıkmak için uygundur. Bir şey öğrenirken daha sonra işinize yarayacak bilgilerin hatırlanması uzun sürmeyecektir. Gün iletişim açısından da uygun olacak. Yeni tanıdıklar senden hemen hoşlanacak. Eski dostlar seni çok iyi anlayacak. Akrabalarla ilişkilerde iyiye doğru değişiklikler olabilir. Daha önce bir konuda anlaşmazlık yaşandıysa, artık enerjinizi ve kararlılığınızı doğru yöne yönlendirebilirseniz uzlaşma mümkün olacaktır. Birçok sorunu çözebileceksiniz, plan yapmaktan çekinmezseniz, bunları gerçekleştirme şansınız her zamankinden daha yüksektir. Artan hırs, işinize yarayacak, itibarınızı artıracak ve üstlerinizin gözünde değer katacaktır. Ancak iletişiminizde kibar ve diplomatik olun. Bazı başaklar sevdikleri kişiyle ilgili küçük bir tatminsizlikle karşılaşabilirler. Akşama doğru yaşam potansiyeliniz azalacak ve dinlenmek isteyeceksiniz. Bu yüzden kendinize izin verin, yakınınızda arkadaşlarınız veya sevdiğiniz biri varsa, ekstra zaman geçireceğinizden emin olabilirsiniz. Terazi. Günün başında büyük alımlar da dahil olmak üzere başarılı alımlar mümkündür. İyi şeyleri seçmek uzun sürmeyecek. Bazı teraziler aynı zamanda pazarlık yapmayı sevdiklerini ve bildiklerini de keşfedecekler. Bu onların önemli miktarda tasarruf etmelerini sağlayacaktır. Bu dönem özellikle romantik amaçlı geziler için uygun olacaktır, gecikmeden. Aynı zamanda telaş ve acele etmeden harekete geçin. Daha önce başlayamadın. Birçok işin üstesinden gelebileceksiniz. Küçük sürprizler sizi rahatsız etmeyecek çünkü iyimser ve yapıcı olacaksınız. Gayrimenkul konularının çözümünü önemli gören teraziler başarılı bir çözüm bulabileceklerdir. Bugün romantik ilişkilerde uyumu bulmak için mükemmel bir fırsat. Ayrıca yeni arkadaşlıklar ve sosyal bağlantılar da kurabilirsiniz. Ancak iş ve mali konularda ihtiyatlı olmaya çalışın. Günün bazı ciddi sorunların veya önemli konuların çözümü için uygun olması pek olası değildir. Düzgün bir şekilde köklenmek sizin için kolay olmayacak. Bazı teraziler bir süreliğine tüm endişelerini unutup iyice dinlenmek isteyecektir. Çevrenizi değiştirmek ve ilginç yerleri ziyaret etmek için güzel bir gün, sevdikleriniz yanınızda olursa harika vakit geçireceksiniz. Daha önce küçük anlaşmazlıklar olsa bile kişisel yaşamınızda uyum hakim olacaktı. Romantik buluşmalara ilgi duyanlar bu fırsata sahip olacak ve sonuç sizin adımlarınıza bağlı olacaktır. Gün iş ve eğitim için uygun olacak, bazı zor sorunları çözebilecek ve uzun süre işe yaramayan şeylerle baş edebileceksiniz. Tek başına hareket etmek zorunda değilsin, yakınınızda size yardım etmeye, deneyimlerini paylaşmaya ve bir şeyler ters giderse sizi desteklemeye hazır insanlar olacak. Eski ve yeni tanıdıklarınızdan birçok ilginç şey öğreneceksiniz. Zamanında bilgi, hatalardan kaçınmanıza ve belirsiz durumlarda bile doğru kararları vermenize olanak tanır, eski fikirlere dönebilirsiniz. Bunları uygulama şansınız olacak, gerekirse akrabalar memnuniyetle yardımcı olacaktır. Günün ikinci yarısı daha sakin geçse de keyif alacaksınız. Eğitim, herhangi bir analitik çalışmanın yanı sıra ciddi ve önemli bir şey hakkında düşünmek için de yararlı olacaktır. Ancak şu anda aklınıza gelen fikirleri paylaşmak için acele etmeyin. Neredeyse hiç kimse onları hemen anlamayacak ve takdir etmeyecektir. Akrep, tembel değilseniz kendiniz ve başkaları için pek çok faydalı şey yapacaksınız. Planlarınız ne kadar önemliyse onları o kadar erken uygulamaya başlamalısınız. Sabah olumlu olacak. Ancak öğleden sonra gecikmeler bazı garip yanlış anlaşılmalara neden olacak ve can sıkıcı kayıplar olasılığı artacaktır. Son derece yakınınızda olan her şeyi kalbinize almaya başlayacaksınız ve hatta kendinize olan güveninizi kaybedebilirsiniz. Doğru. Uzun zamandır değil, kararlılık ve azim bugün size çok faydalı olacak. Daha önce üzerinde çok çaba harcadığımız önemli görev bir, iyi başarıyla tamamlayacak olmanız onların sayesindedir. Fikirlerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olabilecek kişilerle paylaşmak için ideal bir gün. Gizli konular gün yüzüne çıkabilir, İş yerinde dikkatli olun ve hiçbir sırrınızı açığa vurmadan davranın. Kişisel yaşamınızda derin düşüncelere sahip olmanız mümkündür. Duygusal dengenizi korumak için dinlenmeye zaman ayırın. Çok verimli olmasa da kötü bir gün değil, sizi mükemmel anlayan ve her konuda sizi destekleyen insanlarla çevrili, harika zaman geçirme fırsatına sahip olacağız. Belki eski tanıdıklar, daha önce kafanızı karıştıran sorunları çözmenize yardımcı olmalarına izin verin. Her şey bittiğinde kendinizi daha sakin ve kendinden emin hissedeceksiniz. Pek çok farklı insanla iletişim kurmak sizin için kolay olacak ve sizden tamamen farklı olan insanlara da böyle bir yaklaşım bulabileceksiniz. Önceki günlerde çok çalıştınız ve artık önceki çabalarınızın meyvelerini toplamanın zamanı Gelecek, uzun zaman önce başladığınız işi bitirebileceksiniz. Yasal sorunların çözülmesi ve yetkililerle iletişime geçilmesi de iyi olacaktır. Konsantre olma yeteneği sayesinde büyük görevlerle başa çıkabileceksiniz. Öğleden sonra yaratıcılık için her fırsatı değerlendirmeye çalışın. Onun sayesinde ruh haliniz hızla iyileşecek. O da orada olacak ve başarınıza yürekten sevinecek. Sevdiğin kişiye teşekkür ederim. Yay burcu. Gözlem yapmak ve başkalarının dikkatini dağıtan herhangi bir şeyi fark etme yeteneği, günün başında hatalardan kaçınmanıza ve kötü niyetli kişilerin kurduğu tuzaklardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Gergin anlar bir istisna değildir. Ailede yanlış anlaşılmalar yaşanabilir ve sevdiklerinizle anlaşmazlıklar yaşanabilir. Ama her şeyi çözmek için acele edeceksiniz ve kesinlikle başaracaksınız. Hiçbir yere acele etmeyin ve sorumlu kararlar vermeyin. Meslektaşlar ve iş ortaklarıyla etkileşimler iyi gitmeyecek. Bu nedenle önemli müzakereleri ve toplantıları daha uygun bir güne ertelemek daha iyidir. Bir dizi sinir bozucu küçük görevle uğraşmanız gerekecek. Kendinizi kontrol etmeye çalışın, başkalarıyla tartışmayın ve zamanınızı boşa harcamayın. Elinizden geleni yapın ve kendinize imkansızı istemeyin. Bugün sosyal ilişkiler ve arkadaşlıklar ön plana çıkacak, yeni projeler ve seyahat planları yapmak için iyi bir zaman ancak aile üyelerinizle ilgili bazı konularda dikkatli olmalısınız. Daha önce başladığınız işi bitirmek ve sonuç çıkarmak için uygun bir gün, bir yay burcu, uzun süredir belirlenmiş hedeflere ulaşmak için nasıl hareket edilmesi gerektiğini anlayacaktır. Zodyak'ın bazı temsilcileri, uzun süredir planlanan çalışmaları gerçekleştirmek için koşullardan yararlanacak, özellikle aile üyelerinizle birlikte giderseniz seyahatler güzel olacaktır. Sadece yolda iyi vakit geçireceksin, ayrıca bazı değerli bilgiler de alacaksınız. Öğrenmeyle meşgul olan yaylar yeni bilgileri kolaylıkla öğreneceklerdir. Duygulara teslim olmayın. Duyguların etkisi altında karar vermeyin. Şimdi durumu anlıyoruz. Ne yapacağınızı ve neyi sonraya saklayacağınızı anlamak zaman alır. Sizi uzun zamandır tanıyan kişilerin tavsiyeleri çok faydalı olacaktır. Maddi konularda dikkatli olmalısınız. Şüpheli anlaşmalara girmemek veya maceralara katılmamak daha iyiydi. Ciddi kayıplara neden olabilirler. Kişisel ilişkiler açısından olumlu bir gün olacak. Hem dostça toplantılar hem de romantik toplantılar için uygundur. Günün ikinci yarısında konuşulacak çok şey var. Geleceğiniz ve muhatap olduğunuz cilt oldukça nahoş insanlar olabilir. Dikkatli olun. Sizi tuzağa düşürüp utandırmaya çalışabilirler. Akşama kadar her şey düzelecek. Özellikle yay burçları günün sonunda mutlu bir haber alacaklar.
Oğlak. Başkalarıyla geçinmek her zaman kolay olmayacak ancak ciddi sorunlardan kaçınmanın bir yolunu mutlaka bulacaksınız. Sezgi size ne zaman taviz vermeniz ve ne zaman durmanız gerektiğini söyleyecektir. Bazı oğlaklar çıkarlarını oldukça sert bir şekilde savunmak zorunda kalacaklar, büyük olasılıkla. Bundan sonra burç temsilcileri zihinsel güçlerini yeniden kazanmak için kendileriyle yalnız kalmak isteyeceklerdir. Sakinliğinizi koruyun. Bugün pek çok şey mümkün görünecek ve herhangi bir görevin başarısına olan inanç, sizi aceleci adımlar atmaya sevk edebilir. Önemli kararlar almak için acele etmeyin ve her şeyi iyice düşünmeden büyük projelere girişmeyin. Bu öncelikle finansal konularla ilgilidir. Genel olarak iş sektörü için de önemlidir. Kariyer hayatınızda önemli değişiklikler olabilir. Yeni fırsatlara açık olun ancak harekete geçmeden önce durumu iyi değerlendirin. Kişisel ilişkilerde daha fazla zaman ayırmak ve dikkatli olmak önemlidir. İlginç ve verimli bir gün sizi bekliyor. Zor problemlerin çözümü ve uzun dikkat gerektiren problemlerin çözümü için uygundur. Tedbirli olmayı ve acele etmemeyi tercih edeceksiniz. Bu yaklaşım doğru olacaktır. Bu sayede küçük hatalar bile yapmayacaksınız. Başarılı işlemler ve satın almalar muhtemeldir. Parayla ilgili her konuda sezgilerinize güvenmelisiniz. Onun talimatlarına uyarak gereksiz harcamalardan kaçınabilirsiniz. Gün, yeni tanıdıklarla iletişim kurmak için uygun olacak, onların beğenisini kazanmak ve iyi bir izlenim bırakmak sizin için kolay olacaktır. Hatta bazıları ilk görüşte aşık bile olabilir. Sakinlik ve duygusal istikrar, en zor görevlerle bile başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Daha deneyimli meslektaşlarınızdan veya etkili tanıdıklarınızdan tavsiye alın. Size kesinlikle bir faydalı şey söyleyecekler. Harcamalarınızı kaydedin ki kıza planladığınız miktardan fazla harcama yapmayın. İlişkiye yeni başlayan oğlaklar bir randevuya çıkmalı ya da sevdikleriyle evde romantik bir akşam geçirmelidir. Birbirinize yakınlaşacak ve iyi bir ruh hali kazanacaksınız. Rahatlama, sakin ve yorucu olmayan aktiviteler için uygun bir gündür. Kalabalık etkinliklere katılımı ertelemek daha iyidir. Bunlardan sonra kendinizi çok yorgun hissedebilirsiniz. Kova. Günün başında önemli kararlar vermemek daha iyidir. Herhangi bir kalabalık etkinliğe gideceksiniz, dikkatli olun. Yeni tanıdıkların ilk izlenimi her zaman doğru olmayacaktır ve sevginizi kazanmak için çok çalışacak.
Hemen bir kişiye aşık olmamaya çalışın, büyük olasılıkla böyle bir kişinin niyeti pek asil olmayacaktır. Sürprizlerle karşılaşacaksınız, planlarınızı hızla yeniden düzenlemeniz gerekecek. Ancak bazı durumlarda daha da iyi olacak ve sonuçtan daha mutlu olacaksınız. Hayal gücünüz ve yaratıcılığınız en üst düzeyde olacak. Birçok dolar. Sorunların çözümünde standart dışı bir yaklaşım gösterecektir. Ancak hata yapmamaya ve yanılsamalara düşmemeye dikkat edin. Kariyer ve eğitim hayatınızda büyük ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Kişisel yaşamınızda ise yeniliklere ve değişimlere açık olun. Evde normalden daha fazla iş olacak. Günlük sorunları çözmek için bazı gezileri veya eğlenceleri ertelemeye karar verebilirsiniz. Ancak kesinlikle ilginç ve sıradışı bir şey yapma fırsatına sahip olacaksınız. Arkadaşlarından gelen beklenmedik teklifleri kabul eden kovalar pişman olmayacaklardır. Küçük bir nakit akışı olasılığı vardır. Eski borcunuzun iade edilmesi ya da uzun zaman önce yapılan işin karşılığının tarafınıza ödenmesi mümkündür. Alışveriş yapabilirsiniz ancak acele etmemek önemlidir. Gerçekten gerekli ve faydalı olan şeyleri seçmek bir az zaman alır. İlginizi çeken konuları onlarla tartışın. Büyük olasılıkla size yararlı tavsiyeler verilecek veya gerçek yardım teklif edilecektir. Dikkatli olursanız ve acele etmezseniz güne iyi başlayacaksınız. Durumun bir bütün olarak ne olduğunu anlamak yeterli değildir. Tüm ayrıntılara zamanında dikkat etmek önemlidir. Başkalarına küçük görünen şeyler kararınızı etkileyebilir. Planlarınızı değiştirip her şeyi bir kenara bırakıp başka şeylere odaklanmak isteyebilirsiniz. Her şeyi bir anda yapmaya çalışmayın. Tutarlı davranmak daha iyidir. Günün ikinci yarısı yeni şeyler yapmaya uygundur. Her şeyi çabuk anlayacaksınız, gerekli bilgileri zamanında alacak, hatalardan kaçınacak ve günü iyi bir ruh hali içinde bitireceksiniz. Balık Burcu. Günün başında hoş olmayan anlardan kaçınmak neredeyse imkansızdır. Ancak şu anda ciddi bir sorun yaşamayacaksınız. Küçük hatalar yapma riski vardır. Biraz sonra akrabalarınızdan biri veya uzun süredir tanıdıklarınız size bunları nasıl düzelteceğinizi anlatacak. Bugün alacağınız herhangi bir bilgi özellikle dikkatle kontrol edilmeye değer. Birinin kafanızı karıştırmaya çalışması tehlikesi var. Başkalarının varsayımlarına değil, gerçeklere dayanarak karar verdiğinizden emin olun. Yaratıcı enerjinizi yönlendirin ve duygusal konulara daha fazla zaman ayırın. Maddi konularda dikkatli olmak önemlidir. Ciddi konuşmalar, önemli planları tartışmak için İyi bir gün, birçok farklı insanla ortak bir dil bulmanız kolay olacaktır. Hafta sonu rakiplerin de sizin tarafınızı tutması ve kötü niyetli insanların yolunuza çıkmanın daha iyi olduğunu anlaması mümkündür. Bazı balıklar daha önce kendilerini ciddi şekilde rahatsız eden sorunları çözecektir. Kişisel ilişkilerdeki olumlu eğilimlerin etkisi çok belirgin olacaktır. Gün içerisinde tek başınıza giderek harika sonuçlar elde edebilirsiniz, çözemeyeceğiniz bir sorun kalmayacak. Acil konulara mümkün olduğunca dikkat edin, rahatlamak isteyecek ve sorumluluklarınızı ihmal edeceksiniz, kendinizi toparlamaya çalışın ve daha az çaba gösterin. O zaman çalışma havasına girip en önemli konularla ilgilenebilecek ve gelecekte zorluklardan kaçınabileceksiniz. Akşamları meşgul balıkların anlaşma yaptığı saatlerde dinlenip toparlanabilirsiniz. Dışarı çıkmayı veya birini ziyaret etmeyi planlamayın, ister yalnız ister sevdiklerinizle birlikte olun. Olumlu eğilimlerin etkisi zamanla artıyor, günün ikinci yarısı iletişim açısından oldukça uygun olacak. Son dönemde muhatap olduğunuz kişilerle sakin ve hatta nazik bir şekilde konuşma fırsatına sahip olacaksınız. Daha önce sizi küçümseyenler yanıldığını anlayacaklardır ve sizi küçümseyen kişi bir anda sizden gerçekten hoşlandığını fark eder. Sevdiklerinizle iletişim kurma, eski arkadaşlarla ortak işleri ve planları tartışma ve sadece hayal kurma fırsatı olacak. En sevdiğiniz bir iş gününün ardından sakin moda geçmenize ve stresi azaltmanıza yardımcı olacaktır. Öğleden sonra serinkanlılığınızı korumak zor olacak.